<laughs> Bu şarkı böyle bir...
Yani niye böyle bir giriş? Sırf gülün diye.
Gül diye.
Harbiden sırf gülün diye. Yoksa biz meraklısı mıyız böyle girişlerin? Hastasıyız o gülüşlerin. Hayırlı cumalar.
Ne diyorsun lan sen?
Hanımefendi ben deliyim.
Ne bugünlerden?
on altı Temmuz Dünya Yılan Günü abi.
Sa- yılan mı? Saça baksana.
Günün adını hangi yılan koymuş peki?
Saça bak saça. Tam yılan yap kendini.
Ya
Hayırdır, saçtaki morluk gitmiş. S G'den istifa mı edildi?
Bir tane kaldı. Estücü beni bitirdi. Bir şey diyeceğim. Oğlum ben bugün günlerden nelerken ne? Cuma mı bugün? Ben boşuna...
Çarşamba.
Harbi mi ya? Yani gülmediysen eğer demeyecek girişe bir de onun müziksiz halini kendimiz yaptığımız şekli koysana.
<laughs>
Bu sefer güldün. Ya oğlum bizim de işimiz ne yapalım yani burada harbiden.
Neyse abi. Milleti güldüre, güldürebiliyorsak ne mutlu bize.
Neyse.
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 Allah.
Emaneti çektiyse çekemedi herhalde, ne oluyor o zaman?
O çekti belli kere gel. O zaman en iyi vuruşlar yok. En sonki en iyi vuruşa otuz altı bin beğeni gelmiş.
Aa.
Aa. Anlık su hatırlatıcısı.
Neyse. Neye gidiyorduk lan ben unuttum girişi, hangi videoya giriyorduk biz?
Ben de unuttum. Konumuz neydi bizim? Neye giriyorduk düzensiz?
Abi ucuz, orta, pahalı. Bak bir aydır çekmiyoruz.
Wow, doğru, bir aydır çekmediğimiz bir kontent. Hem oyuna satın alma iadesi gelmiş, hem mumyalar gelmiş, hem yeni böyle ne geldi lan başka?
Abi var oğlu var oyunda ya şu an.
Her şey var aslında bu arada oyunda ha. Vallahi harbiden. Biz çok fazla lafı uzatmadan hemen o zaman şovumuza başlayalım diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni Manyak Squad Psychedelic bir ucuz pahalı. O ben bütün girişler evet.
<laughs> Evet, evet olamaz.
Orada Psychedelic'le manyağın da yeri değiş. Ben ne yapıyorum?
Ne alaka?
Nasılsınız? İyi misiniz? Soran yoktur diye ben sormak istedim. Beni soracak olursanız bir on gündür falan yayın açmıyorum. En son e, yedik şey e, şey oldu işte.
Malum konu biliyorsunuz.
Gidemedik Riyad'a. Elimize verdiler. Gerçi Volkan Konağı da burada. Saygıyla ve özlemle diyorum. Neyse neyse. Dediğim gibi arkadaşlar yeni bir ucuz orta pahalı videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum efendim. Çok fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde hemen talihli arkadaşlarımızın bildiğiniz üzere ucuz orta pahalıda iki tane yapmıştık. Bir S T C P'inde yapmıştık ki o da gelecek önümüzdeki günlerde çekeriz yani. O arkadaşlara bir artık telefonunuzu açarsanız. Ulan siteden arıyoruz. Biz işte ucuz orta pahalı kazandınız diye adam bizim çalışıyı çağrı desteği sövüyor. Kime sövdüler geçen gün? Gülsüm'e birisi sövmüştü.
<unintelligible> Hepsine.
Hayır hayır Gülsüm. Gülsüm'e sövmüşler değil mi birisi? Ben öyle hatırlıyorum.
Evet, öyle.
Niye sövüyorsunuz arkadaşlar? Manyak mısınız? Kafayı mı yediniz? Her neyse ben çok fazla lafı uzatmıyorum. Hızlı bir şekilde burada hesapların hemen hemen biz girişlerini hallettik. Bir tane arkadaşımız var Eagle. Bir tane arkadaşımız Mustafa. İrem diye bir arkadaş var ama bu İrem bu çekiliş kazanmadı. Bu İrem'in Q R kodunu biz niye aldık? Buz diyarı olmayan bir hesap. Bin tane kutusu mu ne vardı? Çok fazla böyle denemiş. Bilmem kaç milyon U C yatırmış. Bir şeyleri yapmış. Sadece buz diyarına yatırmış. Ha, bu arada hiçbir kutuyu açmamış. Sadece buz diyarına yatırım yapmış. Ha bir türlü çıkaramamış. Onu da isterseniz bugünlerde sizlere çekeriz diyorum. Buz diyarı bayağıdır çekmiyoruz çünkü. Ve bir diğer yandan da Tvoice dediğimiz bir arkadaşımız kazandı çekilişi. Şimdi biz bunları hemen bizim prodüksiyona bir sokalım hocam. Bekle. Prodüksiyon geliyor. İz...
Nasıl?
Ne diyorsun ya sen?
Hayda abi.
Diyorsun ya. Ahmet'ime bak benim.
Ya bana imkan versene ben mister Beast falan tokatlar geçerim ya. Bu, bu hocam ya şu yakında bir çarkı felek falan alsam, şuraya isim yazsam, döndürsem daha hoş olmaz mı?
Speed'in yanına seni mi gönderseydik reis ya?
Olur bu arada.
Ne diyorsun?
You know when I was in London, I am fucker. Harbiden İngilizce konuşmayı bilen çok az kişi var bu ülkede. Garip. Speed olayında çok böyle millet bir laf atıyor ediyor ama bu adam Çin'e gittiğinde, ne bileyim diğer ülkelere gittiğinde kafasına buz atan mı desen, siyah siyah resimler açan mı desen. Yani bir sürü saçma salak hareket yapıldı. Türkiye'de gene bence bir nebze bunlar yapılmadı, o yüzden yatıp kalkıp şükretmek lazım. Hemen biz artık çok fazla lafı uzatmayalım. Ucuz orta pahalıyı çekiyoruz ya. Her ucuz orta pahalıyı çektiğinde bir sonraki ucuz orta pahalı olması için ne yapıyoruz? Bu ucuz orta pahalıya gene ucuz orta pahalı çekilişi yapıyoruz. Çok ucuz orta pahalı kelimesini kullandım biliyorum ama bu ucuz orta pahalı çekilişle katılmak için yapmanız gereken kaç tane ucuz orta pahalı dedim ya ben.
Sekiz.
Bu videoya biraz beğeni atmanız gerekiyor. Kanala abone olmanız gerekiyor ve yorumlara beni takip ettiği Instagram hesapçını yazmanız gerekiyor. Zaten hesabımda ekranda görürsünüz ki Hitbox diye aratırsam buluyorsun çok rahat bir şekilde. Bunları yaparak ucuz orta pahalı çekilişe otomatik bir şekilde katılmış oluyorsunuz. Bilgi dahiliniz olsun. Tekrardan hatırlatayım. Böyle çok güçlü hesaplar, çok yüksek hesaplar olmasın lütfen. Harbiden açabileceğimiz bir hesaplar olsun. Biz mesela birisi kazanıyor. Örnek veriyorum, Ayşe kazanıyor mesela. Bir giriyoruz hesaba, üç yüz destansı mumyalar var falan. Bende olmayan skinler var. Olmaz hocam. Öyle olunca biz direkt yedek talihliye geçiyoruz. O arkadaşa diyoruz. Bunu söylüyoruz yani. Tabii elli destansıyı geçer artık. Çoğu hesap öyledir ama yani bir nebze de utanması olsun da katılmasın yani. Buna da böyle bir dikkat edersek sevinirim diyorum. Ben çok fazla lafı uzatmıyorum. İlk çıkacak arkadaşa ucuzda sizce?
Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Ben ne alakaysa Eagle.
Hı.
Eagle.
Bence de Eagle abi.
Yani burada kaybedelim, şeyde kazanalım, transferlerde kazanalım o yüzden.
E, aynen öyle, aynen öyle.
Hadi babacım, hadi babacım. Eagle'ı eleyelim gitsin kardeşim buradan.
Aha!
Hayır.
Ben
He knows.
Ne abi?
He knows.
uhu, bir P M V C'ye gidemeyeceğimizi bilemedim. Seni buradan siliyoruz ama kalbimizden asla. Ben bunu bir de söyleyeyim buradan da. Hemen bunu buradan silelim. Hemen hızlı bir şekilde. Eagle'ın hesabı hangisi? Tamam. Girdik. Şimdi bakalım inşallah şeydir hesap. Yani böyle gerçekten ucuzun gitmesi gereken bir hesaptır. Normalde biz kaç yüklüyorduk? altı K, on iki K, on sekiz K yüklüyoruz değil mi? Ucuz, orta, pahalı böyle geçiyor. Şununla açmak.
Hesap.
Yani inşallah buz diyarı falan yoktur. Oğlum adam
Değilsin abi.
Ben yokum. Hesap orada.
yok lan.
Yok yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
üç, altı, dokuz. Oğlum bu adam yeni başlamış galiba. Yo, mumyayı aldığına göre.
Bu hesap tam kıvamında biliyor musun?
Ya hesap boş ya. Dolu bir hesap değil. Yok.
Yeni çıkarmış. Bunu da yeni çıkarmış.
Silah, evet silah da orada.
Bir dakika, satın alma iadesini anlarız. Bekle, oyuna bildiğin üzere şu an satın alma iadesi var.
Almış. Yeni çıkarmış.
Almış. Yeni çık. Ne yapmış lan? sekiz K'da mı çıkartmış?
Evet sekiz bin U C.
Evet.
sekiz K'da dünyayı mı çıkarmış gerçekten?
What? Oha!
E, yok ebesini.
Ne diyorsun ya?
dört silahı çıkartmış, bir de dönmüş beyaz mumyayı almış. Ulan nasıl bir şans. Vallahi bak bu S iki C'nin bizim helal ucu hocam. Bildiğiniz üzere şu an bizim sitede üç tane çekilişçimiz de var. Ayrıyetten bizden ucu aldığınız zaman oyundaki bu satın alma iadesinden de ekstra U C'nizi geri kazanabiliyorsunuz. Unutmayın S iki C'nin helal U C'nin adresi. Şimdi hocam ben hemen bu arkadaşımıza hızlı bir şekilde bir U C alışverişi isteyeceğim. beş yüz on beş, beş yüz yirmi yedi, yüz altmış iki, kırk dört.
Evet.
beş yüz on beş, beş yüz yirmi yedi, yüz altmış iki, kırk dört. Ben bir de bu arkadaşım atölyedeki silahlara bakabilir miyim? Hmm.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? M dördü kaç yapmış? Ah oğlum. Lan vurma efektini almamış.
Üzüldüm lan.
Bizim buna bir şekilde vurma efektini alabilmemiz gerekiyor. U C'miz geldi. Buradaki aktif olacak mı? Ah lan.
Hayır.
Bunun için üç bin daha U C lazım değil mi?
Evet.
Duruma göre bakacağız. Duruma göre bakacağız hocam. Şimdi duruma göre bakacağız. Biz burada ne açalım? Biz burada gidelim. Bence bu adam mumyayı açtığına göre mumya... Bak bunu almayı unutmuş. Garanti çarklı orada kutuyu açın. Bir de bu harbiden çok güzel bir silah. Bunu söyleyeyim. Bu vurma efekti de çok güzel. Ölüm duyurusu da çok güzel. Bu da yeni gelmişti oyuna. Dün mü ne çekmiştik bunun videosunu. Biz bence bundan devam edelim. Çocuk bununla ilerlemiş. Biz bundan gitmeye devam edelim. Ne dedim? Belki bir diğer mumyayı çıkarttı ama çok ses geliyor baba arkada.
Bence bura
Şu anki hedefimiz beş tane materyal çıkartmak veyahut da hem beş materyal çıkartıp bir tane mumya çıkartmak veyahut da sadece mumya çıkartmak. Bu ikisinden üçünden bir tanesini yapacağız. Hadi hocam, Oğuz hocamı da getirttim bu arada buraya. Oğuz hocam bir üfleyin püfleyin bir şeyler, bir saçmalayın.
Abi bütün dualarım bu hesabın üstüne olsun, öyle söyleyeyim sana.
Teşekkür ediyoruz Oğuz hocam. Teşekkür ediyoruz. Bom! Geç açıkmış.
Evet.
Bu üzdü, bu üzdü. Günün ilkini bir açalım.
Nazar nazar.
Günün ilkini bir açalım. Kafamız rahat olsun.
O.
Ulan acaba mı dedim ananı satayım.
Bunu da bir daha çıkart, bir daha çıkart. Adamda varmış bu. Neyse dur. Burada başka niye almış bu? Bu alttaki de gözük. Oğlum şu, şu set de çok güzel ya. Nerede bu? Bu da biliyorsunuz, bu da tatlı bir mumya. Bu da gelse olur ama bizim gönlümüz şeyden yana. Yani materyal.
Mavi mumya.
Materyal. Üç parça mı o?
A, çok iyi, çok iyi.
Üç parça mı bu?
Evet, üç parça.
Yes. Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Oğlum Uzi nasıl üç parça lan?
Oha lan.
Fena fena.
Evet o bir şaşırttı beni, nasıl üç parça?
Ben sana bir şey...
yedi s yedi seviye ya.
Ben sana bir şey yok. Hayatımda gördüğüm en şanslı hesap olabilir şu anlık. Maşallah diyelim. Boyamızı da alalım ama yani şuradan bir tane mumya atsana bize. O kutuyu atladı kutuyu.
Hani be.
Çocuğa bırakalım istediğini seçsin ama büyük ihtimal yeni mumyayı seçer.
Aa büyük sürpriz olur.
Bir tane daha materyal falan. Tüh, tamam. Bekle. Halen daha hiçbir şey bitmiş değil. üç materyal ya da iki materyal şuradan.
Hımm.
Hadi.
Hadi be.
Çok güzel.
Güzel.
Oğlum çok iyi lan.
Tamam. M dört işi bitti.
Çok iyi.
Bir tane bak. Ucuzun en iyi ucuzu olsun bu, tamam mı? Bir tane şu mumyayı falan bir şey at ya şu çocuğa.
He ya.
Vallahi bu çocuk helalinde helalinde gidiyor ha. Ne geldi?
Ne geldi?
Ah.
Ya bunu.
Güzel başlık. Güzel başlık da.
Evet güzel başlık abi.
Yani güzel başlık. Bu, bu kafalık ya bu tip de olmadı da.
<chuckles>
Yani şöyle oldu mesela yani ama bu da olmadı çünkü.
Evet böyle okey.
Böyle okey.
Bunu okey.
Kıyafet nasıl? Bu kıyafet de güzelmiş de. Bana geçip bu kıyafeti ver. Bana şuradan mumya ver. Hadi lan. Hadi lan P U B G. P U B G yalvarırım da.
Hadi be.
Yal al. Ah. Ah. Bir daha mı dedim acaba bir iki materyal? Bum.
Dedim şova gidecek herhalde.
Hadi lan. Vay ananın nikahını.
Versene.
Yok baba.
Oğlum bu ne talihsiz bir durum lan.
Ya talihsiz değil bence. Bunları da çıkarttık, hadi güle güle kullansın. Bence talihsiz değil.
Çok umutluydum bu hesap.
Yani bence iyi bir iyi bir olay. Yani en azından materyalleri aldık. Bir tane daha beş yüz kırk diyeceğim. Bir destansı aldık. Bir de Lan.
Hadi be oğlum.
Ulan acaba mı lan?
Hadi.
Last Dance mi lan? Hadi lan ne olur lan.
Yok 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 yok.
Yapma be.
Neyse neyse. Bu kardeşimizin ben çok canını sıkılacağını düşünmüyorum. Çünkü vurma efektini büyük ihtimalle isteyecekti ve biz vurma efektini açtık kendisine. Şöyle bir tek tek açayım şunları da.
Yapsa bir şov.
Tamam. Güzel hocam, güzel güzel güzel. Şöyle bir gidelim. Şuradan bir şu silaha geçelim. Büyük ihtimal yüzde doksan dokuz nokta dokuz bu silahı fullleyecek. Biz hemen buradan vurma efektini de aldık.
Yüzde yüz.
Bence bu hesap için fazlasıyla yeterli bir durum oldu. Güle güle kullansın diyorum. Zaten birazcık da U C yüklerinin ekstra bir buradan U C kazanacak. Tekrar buradan bir minimum iki üç bin U C alacak. Artık dilediği gibi kendisi kullanır diyorum. Ben çok fazla lafı uzattım. Hemen diğer hesaba. Diğer diğer diğer. Çarkı. Hemen prodüksiyon gelsin. Prodüksiyon gelsin. Allah belasını vermesin.
Yanlış hesaba girdin.
Kayıtta değilmişim.
Ağzıma sıçtım.
Şimdi nasıl yapacağız?
Şu an harbi altıma sıçtın.
Ya ben kayıtta değildim. Harbi altıma sıçtım ya. Testo Taylan.
Ya.
Ne yapabilirim? Geçmişten gözükür mü?
Abi yalan söylemeyeceğimizi biliyorlar ya.
Ha gözüküyor gözüküyor gözüküyor. Bekle. Bak gördün mü? Geçmişe gittim.
Ha.
Geçmişe gittim. Sayfayı geçmiş yaptım. Direkt otomatik olarak bana bunu açtı. Anladın? Sil
Yani
Ha,
yaptık ya çünkü.
Mustafa.
anladım. He he, aynen abi.
Mustafa kazandı, sil yap. Arkadaşlar vallahi roleplay yapamıyorum ben. Yemin ediyorum. Biz demeyecek çektik bak, yemin ediyorum ki çarkı çektik ve Mustafa'ya çıktı ve Mustafa ortayı kazandı. Tvoice'da e, bunun e, en pahalı üyesini kazandı. Şimdi zaten hak kalmaz. Çünkü biz yaptığımızı biliyoruz. Ben burada bir yeminimi değilim de şeyden diyorum ben. Yani harbiden roleplay yapmak zorunda kalacağım. Kaydı hemen ilk partını upload diyeyim derken Alihan'a ben tekrar kaydı açmayı unuttum. Bilgi dahil olsun. Allah'tan U C'yi harcadık falan, ondan sonra olmadı ha. Yani bunu bir farkına vardık hemen.
Harbiden.
Hızlı bir şekilde hemen bu... Ya bu galiba bu kardeşimizin hiç M dördü yok. Evet.
Aga be.
Galiba geliştirilebilir mi yok. Bir Groza'yı gördüm orada. Varmış.
On işte.
Ah lan.
Herkeste hemen hemen aynı e, silahlar var. Şurada bir bu güzel ama vurma efekti hiçbir silahı yok galiba, değil mi? Vallahi yok.
Bu hesap benim hesaptan daha iyi bu arada.
O M dördü alalım oradan abi.
Yani garip bir hesaptayız.
O M dördü alalım oradan.
Şurada bir destansı bakın. Bir tane kız firavuncuğumuz var. Burada böyle biraz destansı R P'den kalanlar güzel. Kötü değil.
Çok alakasız kombini çok hoşuma gitti elemanın.
Evet evet bu kıyafet güzel çünkü. Yani hesap harbiden sıkıntılı bir hesap. Biz hemen bu arkadaşımızın bir U C'sine bakalım. Ama şeyine beş yüz on sekiz, üç yüz doksan yedi, sekiz yüz yetmiş, on bir. Kaç haneli lan bu? Destansı kaçtır? İmkansız. on bir tane çıkartmamız imkansız. Hemen U C'lerimiz buradan geliyor. Satın alma iadesine var mı bir şeyimiz? Burada materyalimiz var. Güzel. bin beş yüz U C'miz geldi ekstra. Güzel. İki tane buradan materyalimiz var. Güzel. Böyle şuradan üç yüz altmış aldık. Buradan bunu aldık.
Ne kadar güzel bir şey bu satın alma iadesi ya.
Babacım yüksek paket geldiği için çok iyi. O yüzden herkesin bence değerlendirmesi lazım. Biz toplamda on dört bin U C'mizi yükledik. Hızlı bir şekilde aldığımız satın alma iadeleriyle beraber hızlı bir şekilde o zaman biz buradan mumyadan geri startımızı yapıyoruz. Değil mi? Mumya işlenmiş mi lan?
Aynen öyle.
Ah lan. Günün ilkini bile denememiş.
Ah lan.
Günün ilkini bile denememiş.
Abi şu kutunun hakkını verelim ya.
Ya inşallah M dört çıkar.
Baba inşallah M dört çıkar.
Valla.
İnşallah yeni mumya çıkar. Hatta bir de kutuyla M dört geliyormuş. Ya da kutu geliyor.
Ne diyorsun ya sen?
Aa, tam bu moli falan. Okey, boyamız bayağı iyi. Boyamız bayağı iyi. M dört gelirse biraz basma şansımız olabilir gibi düşündüm. Bir daha garantiden bomba mı geldi? Tamam, bombamız da var. E buna bir de M dört verelim hocam. Ne dedin o işe? Ha, hadi.
Olur.
Haydi bismillah.
Sıkıntı. Kutsal rakam geldi. otuz bir çık. Geri gir. Geri buraya gel. Tamam, tam böyle dönerken dönerken falan bir şeyler. Ver şu bize buradan bir tane bir şey artık ya.
Hak ettik ya kanka hadi ya.
Baba bu kadar boyayı nasıl verebiliyorsun bize, ben anlamadım ki.
Hadi lan.
E hadi ya.
Ben bir şey söyleyeceğim. Biz hiç burayı açmasak.
Evet. En son mu?
He stack.
Groza ile M ikiyi çıkarsak buradan. Bunların çıkma şansı yükseltmez mi? Gerçi bunlar çıkar mı? Deneyelim. Bence böyle mantıklı olabilir. Ne dediniz? Bence olabilir.
Geldi bana da.
Eğer ya gelirse burada silahın kötü silahlar daha büyük şansla gelecektir diye düşünüyorum. Ama bir şey ver. Ulan
Hmm.
Ama lütfen.
geç be açalım illa şöyle. Al bir daha.
Oha abi.
Zınk diye ekrana çıksa ya şöyle.
Bu ne? Bu ne ya?
Demeyecek ki hesabın.
Oğuz oku. Oku.
Abi ne var bugün anasını satayım bu günden bir şey var acaba ya?
Wow. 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 Ya bu hesapta harbi çok büyük sıkıntı var. Silah falan alsana. Silah falan. Oo.
Kanka bu kim ya?
Hadi. Bir açıldı mı diyelim buna.
Açıldı kutu, açıldı kutu.
Açıldı mı diyelim buna. Sarı kutu gelirse hiç şey olmuyor değil mi?
Evet dönmüş şey olmuyor. Yukarıda bir şey çıkmıyor.
La kendi hesabıma değil lan.
<laughs> Oğlum hadi harbiden lan, hadi lan.
Oo. Ben
Hadi güldür ya.
Oha. Dur.
nasıl yani?
Oğlum çok kötü lan her şey şu an.
Silah.
Patlat ya.
Silah ver. Molly'yi de verdi. Onu da.
Yapma be.
Oo.
Lan oğlum nasıl yani?
Zannettim, zannettim. O zannettim.
Kutu evet anladım.
Babacım şimdi daha da açmıyoruz bunu. Devam edelim. Artı beş ne? Holo değildir herhalde. Yani bütün pembeleri verdin de yani babacım yapma bize.
Açtık.
Hadi güzüm, hadi bebeğim, hadi PUBG. Delirtme bizi, sövdürtme bak izleyicilerle tam böyle hepimiz bir yürek olduk. Şuna bu hesaba bir şeyler çıkartalım. Dön de o sarı kutuya at ya.
Hadi kanki.
Başka keyif verir ya.
Aa.
Aa. Bir gir çık yapın.
Oğlum nasıl bu kadar kötü gidebilirsin?
Şaka mısın ya?
Askeri sandık mı ya makara?
Bir dakika ya. Bir, bir şeyler denememiz lazım arkadaşlar. Askeri sandıktan açabiliyor muyuz? Biraz şundan açalım.
Eritelim abi bir şeyleri. Bu ne anasını satayım? Çok kötü la.
Yok yok gerçekten inanılmaz. Yani çok böyle garip bir şans var. Şanssızlık var bu hesapta, öyle söyleyeyim size. Oğlum bari uz...
Bak kanka ya. Bir şey at ya.
Hadi.
Umut, umutlandırmıyor da şu an.
Hadi.
Bir umutlandır bize, bir umut ışığı yak kanka.
Hadi. Hadi kuzum.
Hadi bakalım.
Hadi kuzum.
Ne?
What?
Abi çok saçma.
Oğlum bir tane mumyayı at.
Uzun zamandır bu kadar şanslılığını görmüyorum.
Bari keyfimiz yerine gelsin. Bak bütün P D P setler, P D P'yi bunları tasarlayanlarım ben. Hadi kardeşim mumya kutusu bu.
Abi.
Uf ya.
Güzel. Groza geldi de zaten biz alt, altı fullledik.
Heh iyi.
Yani bir dakika, belki bu altı açmadık diye mi ya bu şans?
Acaba mı diyorsun?
Nasıl yani?
Oğlum şaka.
Ne?
Nasıl yani?
Şansa bal alt taraf mı geliyor önce?
Allah belanızı ya.
Allah! Lan nasıl?
Abi şu boykot işini bir düşünsek mi acaba ya?
Yani şu an bir onluda üç dört tane eşya vermesi lazım bize.
Ya bu hesap Tencent'in Çin'deki firmasının önüne gittiği işiydi ya da başka bir şey. Bunun bir açıklaması olamaz.
Ben de anlamadım şu an bu
Abi bu ne?
Bu ne?
durumu ya. Algılayamıyorum şu an. Gerçek mi şu an yaşanan şey?
Lan bu ne?
Kaç çok kötü. Oğlum ne?
Lan siktir git bak bir de boya atıyor ya.
Bak bak yani.
Ben daha önce bu kadar kötü bir hesap görmedim.
Ne yaptın kanka sen?
Ben son bir şans daha vermek istiyorum ya. Bu hesaba bu hesaba şu satın almayı aktif edebilir miyiz? Kaç lazım?
Ee, üç bin sekiz yüz elli yetiyor oraya.
Arkadaşlar biz şöyle bir şey yapacağız. Hem on iki binin satın almasını aktif edeceğiz. Hem de üç bin sekiz yüz elli alsak buradan da bize bir iki bin dört yüz. Gerçi bu şanssızlıkla büyük ihtimal bu hesap bin iki yüz falan denk gelir. Yani altı bin gelirse anca sevinirim. Öyle söyleyeyim. Yükledik dört K hocamızı. Aklınıza bulunsun. dört K yükledik buraya. Burayı da aç. Bari üç bin falan aç ya.
Allah'ım bari bir şey ver ya.
Harbiden boş falan çıkmaz diye düşünüyorum şu an.
Neyse.
Allah'tan bin iki yüz vermedi yani.
Yani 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 bin iki yüz vermedi. Ben gerçekten herkesin içine oturur. Biz bu hesaba harbiden bir şey ya bir şey çıkartmamız gerekiyor bu hesaba bak. Ya adam bunca o kadar kişi arasında sen git kazan bu çekilişi.
Allah'ım ya Rabbim lütfen.
Buradan ortaya gel, ortadan da ortaya alalım seni. Bak daha da tuhaf. Lan giydiğimiz setle mi alakalı bir şey ya bu acaba? Biz hani girdik ya.
Ben gerçekten üzüldüm ya bu hesaba.
Bir değiştir abi, bir şey yap ya.
Yıktı oğlum bu hesap beni.
Baba biz şöyle mumyaya girelim. Hatta böyle süreli müreli takılalım mı? Hani oyun biz bırakacağız gibisinden. Ver oğlum bize şuradan. Deli etme adamı. Hay P D P'nin am...
Vay senin kafana. Hadi ya on ya. Kutuyu attı sandım.
Okey. Halen daha bir umut var. Halen daha bir umut.
Çok iyi abi.
Gerçekten.
Dön be bir kutu.
Hadi. Bize bir güzellik yap.
Lütfen kanka.
Bize değil kardeş. Bu adamın hesabı orta olduğunu hissetsin yani bu adam.
Harbiden.
Babay ne P D P'ymiş be kardeş bu. Lan beş yüz boya kastık. Bu no iki yüz elli boyası vardı bu adamın ya.
Yapma ya.
Diyecek ki benim hesaba girip biri boya almış.
Harbiden ya.
Öyle bir muhabbet dönebilir bu arada.
Kardeşim biz senin hesabı harbiden bu kadar uceli bu kadar boya alamazdık bu arada düşün.
Daha masraflı oluyor normal almaya çalışıyorum.
Ver M dördü. Ver M dördü.
Ay senin boyanı. Yes be.
Sonunda.
Bir şey verdin ya.
Yani yani yapabileceğimiz gerçekten çok bu hesap için bir şey yok hocam.
Oh.
Güzel bir haber.
İyi bari silah yükselteceğiz.
Yani silahı vurma efektini getireceğiz. Mum yanında çakmasını giyecek böyle. Gel baba gel. Bu M dört değil mi? Doğrudayız. Tamam.
Evet evet bu abi.
Bari buna bir basalım. Olacak gibi değil. Tamam de. Ölüm duyurusu da giriyor. Vurma efektine kadar alabiliyoruz.
Oha bayağı gelişti.
Evet evet. Ya en azından vurma efekti bir silah oldu. Harbiden bütün P D P'leri topladık. Şuna bak ya.
Abi ben en şanssızımı bilmiyorum ama çok şanssız bir
Bir K daha var abi ya. Belki çıkar bir şey ya.
Çok şanssız.
arkadaşım yani öyle söyleyeyim.
Ne çıkacak ki? Yani
Belki bir tane atar ya. Bir tane be. Dön bir kutu ver be.
bir sıkıntı var.
Oğlum son şakanı yap hadi.
Ya bir dahaki hesapta her şeyi çıkaracağız ya da tarih olacağız.
Abi yok çok saçma.
Halen daha boya atıyor.
Gerçekten çok.
Mustafa bir okut üflet ya, bir şey yap ya kanka.
Ya bizim Oğuz Hoca da bir işe yaramadı Mustafa'cığım. Ya bu
Benim branşım değil, benim branşım farklı. Ben <laughs> benim branşım o yüzden bilmiyorum.
ben ya bari şu sette biz şey yapalım çocuğa. Zamana göre hangisiydi bizim giydiğimiz ya?
İyi bir halt etmişiz gibi de yüzsüz gibi bunun.
Ya ölürüz ya.
Kardeşim biz sana bu seti çıkarttık. Bu kimsede yok. Böyle düşün. Mustafa harbi sen çok şanssız bir adamsın. Cidden ama sen Tencent'te büyük olayların var diye duydum ben. Harbi sıkıntı var. Kutu mutu var mı? Deneyelim yani bir de bur buralar. Lan bir de şansı buz diyarı çıkıyor.
Klasikte anlık buz diyarım ya.
Beş kartı york atarım. Hiç beklemem bir saniye bile.
Yok yok. Bu hesaptan çıkalım hocam.
Umarım çıkmaz o zaman.
Bu hesaptan çıkalım. Mustafa kardeşim kendine çok ama çok iyi bak. Sakın bu videoları izlemeyi bırakma. Elimizden geleni yaptık. Şöyle düşün. üç yüz otuz iki tane boyan var.
Daha ne istiyorsun?
Abi şimdi ben olumlu yorumlamak istiyorum.
Belanı isteme. kırkla çarp. kırkla çarp. üç yüz otuz ikiyi kırkla çarp.
on üç bin iki yüz seksen.
on üç bin U C'lik bir boyan var. Bir de M dördün vurma efektli. Ya bunun havası atılır. Ben öyle söyleyeyim. Çok fazla lafı uzatmadan <laughs> Mustafa harbi üzüldüm ya. Harbi üzüldüm.
Vallahi ben de çok üzüldüm ya. yirmi bin U C.
Şu hesabı hemen, şu hesabı silelim. Bu laneti bulaşmasın bize amk.
Ya bulaşırım bulaşırım.
Sil sil onu sil abi.
Gir. Bu, bu nedir baba? Bu ne ya? Ve geldik artık son hesapçığımıza. Pahalı olacak hesaba. Bir bakalım bu hesapta ne var? Oğlum bu adam bu ne? Kullan baba. Kullan. Oyunun verdiği her şeyi kullanalım bugün. Kardeşimiz de galiba M dördü yok.
Aa benim M dördü kullanıyor.
Harbiden bu kardeşimizin M dördü yok.
Aga be.
Groza'sı var.
Kestim
Herkeste de aynı Groza var. Onu fark ettim. Bunda daha az silah var. Evet. Bunda hiçbir şey yok hatta. Bir de böyle bir destansılar bakalım. Baba tamamıyla emek hesabı bu. Arada bir iki tane böyle bir güzel şeyler var.
Gerçekten.
Onun yanı sırasında çok da şey iki yüz on yedi boyacığı var. Bir tane de materyali var. Eğer çıkartırsak bir şeyler onu birazcık herhalde yükseltebiliriz diyorum. Hızlıca hemen bakalım. beş yüz kırk dokuz, iki yüz elli altı, üç yüz on altı. Bu hesap eski bir hesap bu arada. üç, altı, dokuz haneli. Benimki on haneli. Bu hesaba kaç yüklüyorduk? Oha.
on altı.
on altı yüklenmiş bulunmakta. Şuradan biz bunu da alalım. Bir versin iki bin dört yüz. İyidir.
Güzel.
bin iki yüz vermesin de işin içinde ol. İki materyal buradan geldi. Buradan bir bin beş yüz U C'mizi daha aldık. İki tane buradan destansı amblemciğimiz var. Bu arada demeyecek ki hesapta biz beş destansı yaptık. Amblem. Oradan da bir kask mask bir şey ya da bir çanta ya da ekstra bir silah alabilir. Gene bence mumyaya girelim. Mumyara deneyelim diye düşünüyorum. Bir farklılık yapalım. Oyunun bug'ını bulalım. Açmayalım günün ilkini. Bence. Belki de orada bir orada bir şerefsizlik vardı.
Ben,
Bak.
ben şov yapacağını düşünüyorum bu hesapta P U B G'nin.
Görelim.
Geldi ya.
Molicimiz geldi ya, şu garantide bile bir şey verse ya bize arada bir tane bir şey çıkarsa hoşumuza gidecek. Bombamız geldi. Bak tam burada çıkacak şurada. Hadi oğlum.
Varsın be abi.
Hadi oğlum. Oğlum biz şeyi unuttuk.
Yap şovunu P U B G Mobile.
Videoyu
Ne abi?
Ne?
beğenenlere özel basmayı unuttuk. Bu videoyu beğenen arkadaşlara özel gelsin.
He.
Bak bunu unuttuk diye. Hani bize hani bize diyorlar derken daha beğenmemişler, öyle düşünelim.
Lan doğru olabilir mi?
Daha beğenmemişler, öyle düşünelim.
Tamam, şimdi beğendiler. Şimdi beğendim.
Gene P D P yavaş. Allah, biz izledik oğlum bu filmi. Ben bu sefer akıllılık yapmayacağım hiç.
Eyvah.
Geldiği gibi açıyorum kardeşim. Tamam.
Evet.
Ben normalde ilk önce orada silahların geldiğini düşünüyordum. O da
Abi ne kadar kötüsün sen
Kutu bir at işte be kanki.
ben kutu geldi zannettim
ya.
Aynısı abi.
ya. Sarı sarı gelmeyince, yani yukarıda sayı gözükmediği için kutu geldiğini zannettim. O da değil. Hadi be. Neyse bomba erken geldi, öyle düşünelim. Bomba
Vur yukarı bir
Yani evet.
erken geldi.
artı yirmi üç ya. Vur yukarı bir artı yirmi üç.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bir şey oldu, kastı.
Ne geldi? Ha, tüm herhalde kafaları aldık.
Lan artı on beş destansı geldi sandım.
Bu ne?
<laughs> Lan bu ne?
Bak ya.
İzninizle Hulk'a dönüşebilir miyim ya?
Ne oluyor lan? Vallahi ne oluyor? Ben ben anlamadım. Gene kastı çok. Hadi sarı. Hadi sarı.
Hadi.
Oh be.
Çok güzel. Sabah akşam dans ederiz.
Oh be. En azından bu ilk defa geldi. Öyle düşünelim. O
Evet evet.
<laughs> Evet, genelde saçma sapan şeyler geliyor.
kadar ucu harcadık hiç gelmedi anasını satayım. Hayır ben sarı dönüştüğü için şey zannettim.
Beş kere göz bandı geldi.
Ulan o kutu geldi zannettim ya. O kutu da geliyor yani ha. Bana da geldi. Herkese geliyor o kutu. Ama biz burada bir farklılık yapalım.
Allah Allah.
Hadi lan M dört. on, on boya ne oğlum, dalga mı geçiyorsun bizimle? P U B G sinirlendirme beni.
Hadi.
İlla böyle sana yükseleyim mi ya?
Yes lan oh.
Güzel.
İşte bu ya.
Güzel. Güzel. Güzel hocam.
Tamam başladık başladık başladık.
Güzel. Açıldık, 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 açıldık.
İyi iyi iyi.
Hiçbir sıkıntı yok. Açıldık hocam. Açıldık hocam. Açıldık.
Açıldık.
Oha!
Sakın ha. Sakın bana
Hadi.
Uzi verdi.
götlük yapma. Sakın.
Hadi.
Güzel.
Güzel.
Güzel. Güzel.
Ne oluyor lan acaba mı?
İyiyiz. Bu masada varız. Bu masada varız. Hem Uzi'mizi hem dördümüz, M dördümüzü aldık. Büyük ihtimalle bu arkadaş diğer arkadaşların direkt hakkını yedi. Hem çarkta hem burada. Ha, buradan artık Groza'yı falan ver.
Olabilir belki bu arada.
Tamam. Bence Groza gereksiz zaten. Yap bize.
Araya bir tane de bir mumya at be.
Bir tane mumya at bak. Şu M dörde güzel de bir mumya yakışmaz mı kardeşim? Hay P D P'nin
Abi gelme artık ya. Gelme, şu göz bandından nefret ettim ya. Öl ya şu an.
bir tane destansı.
İyi hiç yoktan veriyor abi. Güzel veriyor bu arada.
Evet. Maşallah diyelim, demeyecekti güzel yiyor dedik, göte geldik.
Maşallah.
Hadi be.
Doğru doğru doğru. Akıllandık babacığım.
Sarı kutu ya, o sarı kutu. Vallahi bak çok bir şey istemiyorum. Bir sarı kutuyu ver bize, bir böyle keyfimiz yerine gelmedi. Tamam şuradan bize bir bir adet atar mısın şunu? Ay boyanın ana... Tamam biz ne yapalım?
Ya başka
Bu, bunu istiyoruz diyelim. Beyaza duralım bir de. Belki de bunda da götlük. Boyaya bak. Tamam.
Planörü verecek gibi hissettim ya. Niye öyle hissettim?
A D K atacağım da ya, dayanamıyorum ya.
Hadi. Muli gene bir P D P seti. Yeriz hocam. Yeriz. M dördümüz var zaten. Bombayla Muli'yi açtığımız zaman otomatik olarak onları da arkadaş kullanabilecek derken
Güzel.
Ulan güzel güzel de ah işte.
Lan kutuyu ver bir de sonunda.
bir de kutuyu verse var ya.
Of ya.
Ya güzel. Not bad. Güzel. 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 Harbiden not bad yani şu an. Açıldı gibi bir şey.
Hadi.
Deme be. Deme be.
Yapma.
Hadi.
Hadi.
Çok olacak gibi oluyor ya.
Ver artık şu bize ya. O sarı dönünce bize o kutuyu ver. Ver delilelim burada. Burada kafayı yiyelim. Patlatalım burayı ya. Hadi.
Hadi. Yapma. Neyse materyal.
Materyal verdi bu sefer de. Groza.
Duruyorum şu an.
Her şey çok kötü.
Artık şu materyal iyi.
Neyse yani.
Materyal iyi. O bir dert değil ama güzel. En azından bir şekilde çıkarttık M iki yüz dokuz. Öyle düşünmek lazım.
Bize geldi idare et.
Evet.
Galiba şey de geldi. Groza'da.
Groza da geldi. Güzel.
İyi. Dört silahı çıkarttık.
Bir tane set.
Aldık lan çoğunluğu.
İki destansımızı aldık.
Evet tabii.
Emojilerimizi aldık destansı. Mumyamız eksik. Boya gene beş yüze ulaştı. Hadi. Hadi yap şovunu. Hadi.
Tam zamanı.
Lan bir tane mum yalan.
Tam zamanı hadi ya.
Güzel. Güzel.
Bir tane mumya kanka.
Güzellik. C.
Allah'ım ne olursun ya Rabbim.
Mutlu et oğlum, bu insanları mutlu et.
Allah'ım.
Yalvarırım ya bir tane. Bir tane ya bir tane atalım ya o mumyanın bir tanesini. Hadi.
Hadi.
Lütfen lan.
Gene aynı.
Of.
Gene geliyor.
Bir tane bir tane.
Gene geliyor şey gidiyor ya. Yani ben
Tarlayı mı satalım yani bir mumya için anlamadım ki.
Ben inanamıyorum ya şu an gerçekten.
şu bari
İyi bari.
İnanamıyorum ya.
Vasatın üstü.
deneyelim. Halen daha ümit kesilmez. Halen daha ümit kesilmez. on beşliğe verdin. Güzelsin. Güzelsin be.
Oh lan sonunda ya.
Sonunda ya.
Ananı satayım şükür ya.
Vallahi baba sarı marı. Yani ki zaten ikinci en güzel mumya geldi.
Geldi yani.
Bana göre birinci şu an bu. Bu çok iyi çünkü. İkinci de bu.
Barış abi.
Old but gold deriz mesela buna.
Yani baba bu neymiş ya? Hadi lan. Son bir son bir şarkı daha istiyorum kardeş. Ver oradan bir o sarı kutuyu bize. Hadi o sarı kutuyu bize ver.
Çıksa yazar harbiden.
Ver o kutuyu bize bir yerlerden. Hay, anan. Ya en azından R P'si de biraz yükseldi. Öyle düşünelim. Güzel, güzel. Ya şöyle demek istiyorum. Harbiden. Bir dakika şu günün ilkini de aç. Yok baba. Yani bayağı bir şey aldık. üç tane destansı falan aldık hatta. Bir mumyamızı çıkartabildik. Bir buradan M dördümüzü aldık. Yeni bir grozacığımız var burada. Başka ne vardı?
M iki yüz kırk dokuz.
M iki yüz kırk dokuzumuz geldi.
Uzi'yi de aldık.
Şuradan Uzi geldi ki bu Uzi güzel.
Çok iyi bu arada.
Bir de buradan M iki yüz kırk dokuz geldi. Yani kötü değil. Güzel ama tabii ki aralarından en iyisi M dört ve bir yeni gelmiş Uzi. Şimdi bu arkadaş büyük ihtimalle M dört kullanıyor. Başladı, onu gördük. Basılır. Özel eleme efekti. Gel.
Evet.
Gelişmiş suret. Gel. Ölüm duyurusu. Tamam, güzel. Ölüm duyurusuna kadar açabildik. Güzel oldu. Burada vurma efektine kaç kalmış? Yok baba. Yani baktığımızda üç tane hesapçığımıza hemen hemen aslında hepsine bir şeyler çıkartabildik. Tek sıkıntı Mustafa'nın hesapta oldu değil mi? İlk baştaki hesaba tam ucuza yakışır bir şekilde M dördünü vurma efektine getirdik.
Ya.
O gayet güzel oldu. Bunda dört silah geldi. Ayrıyetten e, mumya geldi. Ayrıyetten M dört geldi. Bir tane hesaba da mumyanın silahı geldi. Başka? Mustafa'ya sadece mumyanın silahı geldi.
Başka da bir şey. Evet. Bir de yirmi bin
Baş...
Boya geldi abi.
U C'ye bastık ona ya. Çok kötüydü Mustafa.
Kaç bin?
yirmi K U C gitti abi Mustafa'ya. O on üç bin attık. Geri dönüşü falandan.
İadelerle yirmi. Yani bir ucuz orta pahalının daha sonuna geldik. Ben şöyle söylüyorum. Bence biz şu an bütün oyundaki kötü şansı attık. Yani bütün çıkmayacak şeyleri çıkarttık hocam. Büyük ihtimalle siz şimdi girip böyle S T C alıp böyle bir denerseniz yani gününü ilkinden bile çıkabilir. Öyle söyleyeyim. Biz kötü şansları üzerimize aldık diye düşünüyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer video hoşuna gittiyse bir adet beğeninizi bırakmayı sakın sakın unutmayın. Tekrardan dediğim gibi bir sonraki ucuz orta pahalıya katılmak için yapmanız gereken bu videoyu beğenmek, kanala abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamak, bir de benim Instagram hesaplarımı takip etmeniz gerekiyor efendim. Bunları yaptıktan sonra büyük ihtimalle bir hafta, iki haftaya, yani hem mumya olduğu sürece hem de satın alma iadesi aktif olduğu sürece hızlı bir şekilde önümüzdeki zamanlarda çekeriz diyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisi izlemek isterseniz tabii ki de o videolara tıklayıp geçip onları izleyebilirsiniz. Dün yirmi mod geldi oyuna. Daha geldi mi o mod buralarda? Yok değil mi daha?
Abi,
Yok, daha gelmedi.
Daha buraya gelmedi. Dün ben bir tane moda oynadım. Böyle on üçüncü Cuma tarzı çok zevkli bir şey. Halen de onu izlemeyen arkadaşlar varsa yukarıdan tıklayıp geç bu videoyu da izleyebilir diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.